Seçimler için ne düşünüyorsun?
Abi Tayyip Erdoğan götürdü ya. Tayyip Erdoğan siyasetin dehası. Ama e, kendi adıma üzgün olduğum bir şey var. Bu noktada seninle aynı minvalde düşündüğümüzü, e, düşündüğümüze inanıyorum. Bir konuda seninle hemfikirim. Yani AK Parti'nin burada Cumhur İttifakı AK Parti'nin oyu yüzde otuz beş. Kazandığında, ilk seçimi kazandığında otuz dört nokta altı idi. Kazandığı ilk seçimdeki oy oranına düş, düşmüşse AK Parti'de hata var. Ee, bu da Cumhurbaşkanı'nın gayretiyle olan bir şeydir. Yani bu noktada durması. Yoksa e, vatandaş şunu yaptı Mehmetciğim. Vatandaş, geçen sene muhabbet ettik. Recep Tayyip Erdoğan vatandaşın gözündeki, e, gönlündeki vicdan. Gidiyor böyle diyor ki lanet olsun ben başka bir partiye oy vereceğim. Tayyip Erdoğan'a bakıyor, mücadelesine bakıyor, koşturmacasına bakıyor, kıyamıyor. Tayyip Erdoğan'ın ismini duyduğunda vicdanı sızlıyor. Burnunun direği sızlıyor. Benle sen kaç kişi de tanık olduk. Tayyip Erdoğan dediğinde diyor ki Allah canımı ona kurban etsin. Tayyip Erdoğan sayesinde bu parti yirmi bir yıl yaşadı. Ve yirmi bir yılın sonunda yüzde otuz beşe geldi. Ama Tayyip Erdoğan olmasaydı daha az oy alacaktı. Bence bundan sonra e, AK Parti'nin C H P gibi değil ki AK Parti, kendini güncellemesi lazım. O ilk seçmene ulaşan parti olması lazım. Biz nerede hata yapıyoruz demesi lazım. Milletvekili seçimlerinde, bilmem diğer alanlarda gerçekten e, kalburüstü insanlar seçmesi lazım. Yoksa bu seçim AK Parti'nin son seçimi olabilir. Bu yönüyle bir ele alalım. İkincisi de şu, yani yedi düvel bir araya geldi. P K K'sıyla, FETÖ'süyle, bilmem şuyla buyla onları saymayalım. Tayyip Erdoğan dünya dedi ki kaybetsin kaybetsin. Tayyip Erdoğan yine zafere el koydu. Bu yönüyle baktığımda da büyük başarı. Bir de inanılmaz güzel hamleler yaptı. Yani ben şey yapsaydım derdim ki ya Yeniden Refah Partisi, ondan sonra e, diğer partilerle ittifak kursun. Onlarla ittifak kurdu. İnşallah ikinci turda yüzde elli üç diyorum ben. Çok fazla yüksek rakam söylemiyorum. Yüzde elli üçle yüzde kırk yediye yüzde elli üç bir beş yıl daha e, seçimi götürür. Zaten şimdi şeye bakarken görüyorum diğer partiler de yavaş yavaş dağılmaya başlamış. Gelecek Partisi'nin on bir kurucular kurulu üyesi istifa etmiş.
Gelecek Partisi'nin Cumhur İttifakı'na oy vereceğini e, dilden dile dolaştıranlar var.
Gelecek Partisi'nin
Tabii. Yani Cumhur İttifakı'yla şu anda resmi olarak işbirliği içerisinde olmasalar da Ya biz vekillerimizi aldık. Kemal Kılıçdaroğlu'na.
Ulan ne karlı iş ya.
He?
Ne karlı iş ya. sıfır nokta
Abi onu, onu, onu ben dile getirdiğim zaman C H P'liler bize kızıyorlar.
sıfır sıfır nokta bilmem kaç oyla on üç on dört milletvekili alıyorsun, keyfine bakıyorsun.
Sadece on üç milletvekili, otuz sekiz milletvekili verdi. C H P'nin şu anda
Gelecek, sadece geleceğe.
tabii Deva Partisi de yüzde e, aynı oranla on vekil aldı.
Tabii Gültekin Uysal ya hiçbir şey yapmadı. Kaç? elli altmış bin oyu var.
O kadar da değil de Cemal Enginyurt da oradan çıktı. E,
Ne keyifli iş ya.
keyifli değil. Ben bu konuda biraz mesela hiçbir C H P'linin Cemal Enginyurt kadar sadakatli olduğunu görmedim. Yani Kemal Kılıçdaroğlu Cemal Enginyurt överken gerçekten ben ağladım, dedim ya bu nasıl bir sadakat yani? Bu nasıl bir bağımlılık? Yani bütün ajanslar, Y S K hepsi diyor ki Erdoğan işte AK Parti kazandı, Erdoğan ikinci tura kaldı. Cemal Enginyurt diyor yok diyor biz kazandık zaten.
Kemal Kılıçdaroğlu da öyle abi. Bak biz kaybettik demiyorlar. AK Parti Türkiye çoğunluğunu elde edemedi diyorlar. Yüzde elli beş, yüzde yok, yüzde elli bir Recep Tayyip Erdoğan'ı ve Cumhur, Cumhurbaşkanlığı sistemini istemiyor diyorlar. Daha da meclise ele geçirdim. Bak şey ne diyordu? Biz bu sistemi değiştireceğiz demiyorlar mıydı?
Evet.
Sistemi nasıl değiştireceklerdi? Meclis çoğunluğunu ele geçireceklerdi.
Tabii. üç yüzü bulmak koşuluyla.
Meclis çoğunluğunu ele geçireceklerdi. Doğru mu? Meclis çoğunluğu AK Parti'de mi?
Cumhur İttifakı.
Tamam. Şimdi yalvar yakar bize Cumhurbaşkanlığını verin diyorlar mı?
Evet.
La bu hani siz çoğunluğu şey yapmak için meclisi istiyordunuz?
Ben ilk yorumumda şunu söyledim. Kemal Kılıçdaroğlu'nu kaybedeceğini herkes biliyor. Ben C H P'nin Kemal Kılıçdaroğlu'nun kurtulmanın yolu olarak bunu seçtiğini düşünüyorum.
Allah'tan kırk dokuz nokta beş çıktı Tayyip Erdoğan'a.
Ben o sonucun da doğru olduğuna inanmıyorum. Tayyip Bey ilk turda kazandığını düşünüyorum. Sıkıntı çıkmasın diye böyle bir yola gittiler.
Abi sıkıntı çıkmasın diye böyle bir yol yok. Seçim sonuçlarıyla kolay kolay oynanamaz da ama şey, yani Kemal Kılıçdaroğlu ancak AK Parti'ye sığınıp canını kurtarabilirdi o gece. Başka bir yerde canını kurtaramazdı. C H P'liler peşine düşerdi, <laughs> kovalardı yani.
Yok, ben C H P'lilerin Kemal Kılıçdaroğlu'ndan kurtulmak için mücadele ettiğini adım gibi eminim. Ya bunlar onların şansıydı. Ya bütün herkes söyledi. Geçenlerde televizyon şey bir video izledim. Adam kendini öldürüyor. Aday olma kardeşim diyor.
Ya o sıkıntıya rağmen Kemal Kılıçdaroğlu diretti. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren insanların da ikinci turda e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a oy vereceklerini düşünüyorum. Yani yeter ki yakamızdan düşsün diye.
Kemal Kılıçdaroğlu'nu C H P'nin başı aday olup da kazanırsa Cumhurbaşkanı olur. Kazanamazsa C H P'nin başından gider diye aday gösterdiklerini söyleyen C H P'liler biliyor. Yani iki türlü de biz kazanırız diyen C H P'liler oldu.
Yok, Kemal Kılıçdaroğlu artık tarih oldu, bitti.
Bitti abi zaten. Lan nereden geldik ya? Uyandık geldik yeniden siyaset falan. İnşallah bu pazar hayırlısıyla ülke için, millet için hayırlı bir karar çıkar.
Allah'ın izniyle. Takipçilerine söylemek istediğim, vermek istediğim mesaj.
Ee, bugün ayın kaçı?
Ne zaman çıkacaksın mesela doktorlar sana ne, evine ne zaman gelecek?
Bugün ayın kaçı?
yirmi ikisi.
yirmi ikisi. Yarın salı yirmi üçü. Yarın bir e, kemoterapi alacağım. Yan etkileri oluyor kemoterapinin. E, onu takip edecekler üç dört gün. Ondan sonra e, taburcu işlemleri Allah'ın izniyle bir aksilik çıkmazsa başlayacak. Bundan sonra evden tedavi göreceğim. Bütün dikkatimi evde sağlığıma odaklayacağım ve böylece videolarıma, şunlara bunlara da bir on gün içinde e, sağlığım el verirse başlayacağım.
Sağlığın el verirsin.
Ben de çok böyle hasretle, hararetle e, yayınları başlatmak istiyorum. Çünkü bir, bir şekilde hep söylüyorum. Bu bir bisiklet pedalı. Ekmeğimizi buradan kazanıyoruz. Yani buradan gelen gelirle ekmeğimizi kazanıyoruz. Bir şekilde bunları yapmam lazım. Bir on gün içinde her şey netleşir inşallah birbirimize kavuşuruz.
Bir son e, sormak istediğim bir şey var. Hadi abim de ben de bu konuyla ilgili çok çağrıda bulundum. Şu YouTube'da hani yüz bin plaketi var ya takipçi sayısı.
Hmm.
Ya benim anlayamadığım şey, ya kafama taktım bu kadar rica minnet etmemize rağmen doksan dokuz bin beş yüz doksan falan orada kaldı. yüz bin olmamak için ya da birileri yüz bin yapmamak için adeta diretiyorlar. Bunlarla ilgili bir çağrıda bulunmak ister misin? Belki bizi dinlemediler, belki seni dinlerler.
Ya yani ben de hiç bugüne kadar doğru dürüst ya takip edin, abone olun falan demedim. Şu yönüyle üzüyor beni. Yani devlet millet düşmanlarının takipçi sayısını üç yüz dört yüz bin, beş yüz bin, bir milyon görünce e, üzülmüyor değil. E biz de Allah rızası için bazı şeyleri yapıyoruz. E, Allah biliyor, e, ölüm döşeğinde bile Davamızı savunmaya çalıştık. Bence bu noktada bana ve benim gibilere hak ettikleri karşılığı vermeleri lazım. Sadece bana değil, bana ve benim gibi mücadele edenlere hak ettikleri karşılığı vermeleri lazım. Bu da para değil, pul değil abi. Bir düğmeye basacak, abone ol diyecek.
Son sözüm bunlar olsun o zaman şimdilik.
Herkesi çok seviyorum.
Biz de seni çok seviyoruz. Allah şifanı versin. Yine her zamanki gibi duaya muhtacız. Dua etsinler.
Allah rızası için gerçekten dualar o kadar iyi geliyor ki, o kadar iyi geliyor ki yani şu anda tek çare dua. E, moralimi bozmamam için, insanların etrafında olduğunu görmem için açıyorum mesajlara, yorumlara bakıyorum, duaları tek tek okuyorum, içim ferahlıyor. O dualarını eksik etmesinler.
Peki, çok teşekkür ederim. Tekrar geçmiş olsun.
Eyvallah.